Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün zengin vs fakir okul seçiyoruz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Abone olanlar videomda çıkıyor ve ben de onlara abone oluyorum. Görüşürüz. Yani videomuzu geçelim diyorum. Oh, çok zenginim arkadaşlar. Allah'a şükür etmek gerek. Üst katım var, yemekhane. Burası zengin okul. Şu salak fakir okulu ne yapıyor? Orada bir fakir öğrenci var. Ezik. Biz tabii zenginiz oğlum. Şöyle okul kıyafetlerimi giyeyim. Okul kıyafetlerim hop. Hatta büyülü onlarınkiler, tövbe ya, söylemek istemiyorum.
Ay.
Evet. Şuna.
Merhaba zengin öğrenci.
Öf, ne oluyor? İzinsiz girme.
Geldim.
Neyse, ne istiyorsun? Hadi hadi çık. Yerine gitsin. Arkadaşlar bak senin yerine. Bakın benim görünüşüm böyle dışarıda. Arkadaşlar.
Bak bak. Kılıcım var.
Okul kıyafetine bakın arkadaşlar.
<laughs>
Bir de bizimkine bakın. Oğlum bak. İki kere vuran mı? Bana vurursan iki kere vuracağım. Öldürene kadar.
Ben ölebilir miyim?
<laughs> Arkadaşlar takıldı.
<laughs>
Oğlum öleceğim. Ama zırhı koruyor.
Eğer bir canım var. Bir canım var.
O zaman hadi ben gidiyorum. Gel hadi, teneffüs vakti.
Ay. Ne yap?
<laughs> Ay salak ezik. Benim bir sürü kankalarım var ama nerelere gitti bilmiyorum ben. Onlar merkez. Ben oğlum şeyim. Yatakhane var ya. Ben orada kalıyorum. Ben uzaktan geldim. Annemi çok özlüyorum. Aa, zil çalıyor.
Ben gidiyorum, bay bay.
Hadi bay bay ezik.
Bay bay ezik.
Fakir okulunda iyi dersler dilerim. Ben zengin okulumdayım. Hadi git. Git lan.
Tamam.
Oğlum ben geç kalmamam gerek.
Biz de geç. Evet öğrenciler. Şimdi hepimiz de burada bu an bulunmaktayız. Biliyorsunuz ki burası yani zengin olmayanların okulu bir tane. Yan komşumuz da işte zengin. Burası fakir. Şimdi öğrenciler lütfen derslere başlayalım. Derslerde sıkıntı olmasın, tamam mı? Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki burası zengin yer.
Aynen hocam ya. Onlar çok fakir, çok komik, çok pis kokuyorlar.
Ne yapalım, Cenab-ı Allah kısmetmiş bize, bizi kısmetliğinden.
Aynen.
Bu ailemize düştük ama şükretmeliyiz.
Aynen hocam. <clears throat>
Şimdi dersimizi başlıyoruz.
Aynen hocam.
Çok güzel sorular gelecek.
Oh arkadaşlar, sonunda zil çaldı. Yemekhane vakti. Hemen ben yukarı gidip yemekhane alacağım. Bekleyin arkadaşlar. Elimi yüzümü yıkayayım, öyle pis ellerimle olmaz.
Ne şurada dursun. Ben ne yapayım öğretmenim? Ben turp getirdim. Bizde yemekhane olmadığı için öğretmenim. Ben turp getirdim. Yerim. Karnım acıkınca. Neyse. Keşke bizim de zenginler gibi bir şeyimiz olsa, ne yapalım, bu marullardan yiyeceğiz.
Arkadaşlar ya, ama ona da yazık ya. En iyisi buldum arkadaşlar. Ona yardım etmemiz gerek. Ona da okul alalım. O da aç, onun da karnı aç, onun da bir canı var. Ama fakir, biz onunla dalga geçiyoruz zenginiz diye. Baksanıza arkadaşlar, onların parası yok. Annesi o kadar çalışıyor. Şş, bir şey diyeceğim sana.
Hı.
Sen bizim okulda çalışabilirsin.
Ne?
Evet. Zaten siz okul düzgün eğitim alamıyorsunuz. Meslek hayatında olamazsın.
Tamam.
Hadi gel bizim okula. Ama maalesef bu kıyafetlerden yok.
Hı.
Üzgünüm ama sorun değil, gel. Büyüleriz. Bak büyüme masası var.
Tamam.
Bak yeni okulun hayırlı olsun valla.
Tamam.
Seni falan bir banyo yaptırırım. Sizin evde banyo yok ya.
Tamam.
Evet. Sen bak, burası öğretmen masası. Dersi kaç dakika kaldı?
Kaç dakika?
Birazdan başlıyor zaten ders.
Saat nerede?
<laughs> Benim kolumdaki saate baktım. Zengin ya ondan. Neyse.
Evet öğrenciler, dersimiz başladı. Fakir öğrenci, sen yeni mi geldin? Evet hocam.
Aynen hocam, o benim kankam. Ama ben ona eskiden çok gıcık gidiyordum. Fakirdi ama artık o da bizim sınıftan. Artık adını değiştirebilirsin fakir öğrenci.
Tamam. Tamam, ismim ne olacak? Zırhları falan giysem.
Aynen.
Neyse, dersimiz başlıyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.